Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve şükrülillah. Salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbimize hamdolsun. Peygamber Efendimiz'e, al ve ashabına salat ve selam olsun. Evet sevgili dostlar, yarın Allah nasip ederse bir yıllık emeklerinin karşılığını almak için yavrularımız liselere giriş sınavına girecekler. L G S diye kısaca adlandırılan bu sınavda öğrencilerimize yürekten başarılar diliyorum. Sevgili öğrencilerimiz, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde bizlere şöyle hitap etti. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Allah sizi canlardan, mallardan, ürünlerden eksiltmeyle imtihan eder. Sabredenleri müjdele. Bizler yaklaşık bir yıldır sizlerin çalıştığına şahidiz. Altı ders, onlarca ünite, yüzlerce konu, binlerce soru çözdünüz. Yoruldunuz, emek sarf ettiniz ve sizleri yetiştirmek için anneleriniz, babalarınız gayret ettiler, öğretmenleriniz gayret ettiler, okul idareniz, Milli Eğitim Bakanlığı sizlerin başarısı için uğraştılar. İnşallah Rabbimiz hayırla bu sınavı vermeyi sizlere nasip etsin. Ama sınavda da özellikle heyecan yapmamak, stres yapmamak, tabii heyecansız bir iş olmaz. Her şekliyle heyecan olacak. Fakat kontrol altına alabilmek lazım. Stres yapmamak lazım. Öncelikle bildiğimiz sorulardan, bildiğimiz derslerden başlayarak inşallah yanlış yapmamaya gayret ederek, anlayamadığımız ya da zorlandığımız soruları geçerek zamanda iyi kullanmamız gerekir. Özellikle uzun paragraf sorularında ya da matematikte zorlanacağınız sorularda uzun süre beklemektense en sona bırakmak, zaman kalırsa geri dönmek uygun olacağını düşünüyoruz. Şimdi sevgili gençler, sınavda başarılı olduk. Allah nasip etti. Tek hayatta önemsediğimiz şey L G S değil. Bundan sonra da hayatınızda sınavlar olacak, imtihanlar olacak. Rabbim inşallah hakkıyla vermeyi nasip etsin. Zaten hayatta bir sınav, bir imtihan değil mi?
Yani biraz önce okuduğumuz ayet başka ayetlerle de desteklenebilir. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. O hanginizin daha iyi iş yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratmıştır. O azizdir, gafurdur. Yani o yücelerin en yücesi, yenilmez, mutlak galiptir ve bağışlayandır. Mülk suresinin ikinci ayeti. Yani buradan çıkaracağımız ders şudur. Hedefimiz sadece liselerde iyi bir yere yerleşmek değil. Elbette iyi bir lise kazanmak iyi bir üniversitenin anahtarıdır. Çok doğru. Katılıyoruz. Fakat kazanamayan yavrularımız için de hayat bitmedi. Tekrar azimle, kararlılıkla okumaya, öğrenmeye, soru çözmeye devam edeceğiz. Bir de lise hayatınız içerisinde üniversiteye hazırlığı ilk yıldan önemseyerek yapabilirsiniz. Üniversiteyi okumak istemeyenler de kendilerine bir meslek seçip o alanda kendilerini yetiştirebilirler. Aslında sadece üniversite okumak değildir bir yerde meslek sahibi olmak ya da rızka sahip olmak için. Allah-u Teala ticaretle, sanayiyle, tarımla, hayvancılıkla birçok alanda insanlara rızık veriyor. Tabii ehliyeti olan, liyakati olan kişi okusun, güzel yerlere gelsin. Tabii ki isteriz ve ülkemizin başarısı için de önemli. Buradan şu sonucu da çıkartalım. İlk önce kendi huzurunuz, mutluluğunuz için okuyun. Gönlünüzdeki mesleği yapabilmek için okuyun. Anneniz, babanız, öğretmenleriniz, vatanınız, milletiniz. Her birine faydalı olmak için de okuyunuz. Yani idealleriniz olsun, hayalleriniz olsun peşinizden koşacağınız. Ama hiçbir zaman da unutmayın ki hayat sınavdan ibaret değildir. Bizler sizler için gayret ettik elimizden geldiğince. Yaklaşık bir yıl oldu sınav hazırlığı başlayalı. Pandemi süreci belki de sizin birazcık ümidinizi kırdı. Fakat Allah-u Teala sizleri içinde bulunduğunuz şartlarla da imtihan etti. Bizler de imtihan olduk. Bilgisayardan ders dinlemek ne kadar zorsa bilgisayardan ders anlatmak da o kadar zor. Ama Rabbimizden isteğimiz, niyazımız, duamız odur ki inşallah çok kısa sürede bu hastalık belasından da kurtulalım. Sizlerden bir ricam daha var. Bu sınav bittikten sonra her şeyi toparlayıp hadi bitti artık demeyelim. Yazı da iyi değerlendirelim. Belki hani ders kitabı okumak ilk planda canınızı sıkabilir ve okumayın, doğrudur. Yani liseyi bekleyin ama kendinizi geliştireceğiniz, özellikle Rabbimizin kelamı olan Kur'an-ı Kerim'i yazın anlamından bir bitirmeye çalışın. Rabbimiz sizlere neleri emrediyor, neleri istiyor sizlerden? Yine o güzel Nebi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını bir okuyun. Nasıl bir hayat yaşamış? Bugün maalesef din kültürü ve ahlak bilgisi derslerimizde de işlediğimiz gibi sekizinci sınıfın beşinci ünitesi hayat kaynağımız Kur'an-ı Kerim ve Sünnet-i Resulullah'ı anlatıyordu. Hatırlıyorsunuzdur. Sevgili gençler, Orayı işte öğrendiğinizde din tüccarlarına ya da dini istismar edenlere artık yer kalmayacak. Ülkemizde ve dünyada dini bilmeyen insanların din anlatması, dini bilmeyen insanların da kolay din öğrenmesini sağlıyor. Onun için bu amaçlardan uzak duralım. Kendi kaynağından, Kur'an-ı Hakim'den, Resulullah Efendimizin hayatından İslam'ı öğrenelim ve yaşamaya gayret edelim. Kıymetli anneler ve babalar, sizler de çocuklarınız her nasıl sonuç getirirse getirsin, onları kucaklayın, bağrınıza basın ve dışarıda çocuğunuzu yem alabilecek kimselere bırakmayın. Şöyle ki moral bozukluğu olabilir, bir stres, bir sıkıntı olabilir. Yavrularımızın yanında olalım ve onlara kanatlarımızı, kucaklarımızı açalım ve sarıp sarmalayalım. Onlar bizim evlatlarımız. Yanlış da yapsalar, doğru da yapsalar. Hedeflerine ulaşsalar da, ulaşamasalar da. Biraz da gayretlerine bakalım. Bizler şahidiz, gayret ettiler. O gayretlerinin neticesinde sizler de desteklerinizi lütfen esirgemeyin. Çocuklarımızı dediğimiz gibi dışarıda açgözlü insanlara teslim etmeyelim. Ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Gerçekten kötü ahlak sahibi insanlar genç nesile gözünü dikmiş durumdalar. Zaman zaman fırsat buldukça anlatmaya gayret ediyorum. Ben ne Z kuşağını kabul ediyorum ne de Z kuşağının üzerine atıldığını iddia edilen şeyleri de kabul etmiyorum. Hiçbirini kabul etmiyorum. Ben bu gençlere güveniyorum. Bu ülkenin ihtiyacı olduğu yerde onların da en az bizler kadar gayret edeceğine inanıyorum. Hatta bizden daha büyük gayret edeceklerine de inanıyorum. Çünkü gençlerin enerjisi, zihin yapıları bana bunu moral olarak sunuyor veya hedef olarak gösteriyor. Ben sadece sınıflarda değil, mahallede de gençlerle konuşuyorum, oturuyorum, planlar yapıyorum, hedefler koyuyorum onlara. Onlarla beraber bu hedeflere yürümek için gayret ediyoruz. Gelin anneler, babalar olarak, öğretmenler olarak gençlere biraz daha güvenelim. Onları etiketlemeyelim. Yaşlarıyla, sınıflarıyla, cinsiyetleriyle ya da seçtikleri kıyafet tarzlarıyla bunları eleştirmekten daha ziyade gelin biz hakikati gösterme adına örnek olalım. Bugün temiz bir toplum istiyorsak, bunu çok geniş manada söylüyorum. Hem maddi hem manevi manada temiz bir toplum istiyorsak, anneler babalar olarak bizler televizyonda dizi film izlerken çocuğumuzun yetişmesini bekleyemeyiz. Yine internette, YouTube'da, Facebook'ta, Twitter'da, Instagram'da çocuğunuza ayırdığınız vakitten daha fazlasını ayırıyorsanız bu çocuğun yetişmesini bekleyemezsiniz. Yani bizler örnek olacağız. Bizler öğretmen olarak, anneler, babalar olarak yavrularımızın elinden tutalım, kucaklayalım inşallah. Onların çok daha iyi yerlere geleceğine şahit olacağız. Hep birlikte bu gençlerin elinden tutalım. Hatta o gençlerin önünde yürüyelim, onlar bizi takip etsin, güzelliklere doğru koşacaklar. Evet, şimdi gençlerimiz için kısa bir dua yaparak inşallah bugünkü sohbetimi sona erdirmek istiyorum.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, sen rahmeti sonsuz olansın. Bize rahmetinle tecelli eyle Allah'ım. Ya Rabbi, sen muhsinsin, iyiliğin kaynağısın. Ya Rabbi, bize iyiliklerinden lütfet Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, bizler aciz, zayıf, güçsüz, fakir insanlarız. Sen gani olansın, sen gafur olansın, sen tevvab olansın, sen afu olansın Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi zenginleştir Allah'ım. Madden ve manen zenginleştir Allah'ım. Ya Rabbi, günahlarımız, kusurlarımız o kadar çok ki bizleri affet, bizleri bağışla, bizlere merhamet et Allah'ım. Ya Rabbi, Hazreti İbrahim'in ettiği duaları bizler de ediyoruz. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbena ve tekabbel dua. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab diyoruz Ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi ve neslimizi namazı kılanlardan ve duası kabul olanlardan, bizi, annemizi, babamızı ve bütün müminleri hesap gününde bağışla diye sana yalvarıyoruz Ya Rabbi. Yine bizler Musa Aleyhisselam gibi dua ediyoruz. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli diyoruz Ya Rabbi. Bizim gönlümüze genişlik var. Kalbimize genişlik ver Allah'ım. Bütün insanlığı hidayete ulaştıracak şuur ver bizlere Allah'ım. Çalışma ver Allah'ım. Gayret ver Allah'ım. Gaye ver Allah'ım. Dilimizdeki bağı çöz Allah'ım. Dilimizi kalbimize bağla Allah'ım. Kalbimizi güzel eyle Allah'ım. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği dualar gibi biz de dua ediyoruz. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni diyoruz Ya Rabbi. Ya Rabbi, sen affedicisin, ikram edicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle Allah'ım diyoruz. Affına muhtacız. Ya Rabbi, huzuruna geldik. Elimizi açtık, boynumuzu büktük. Bir yıldır emek sarf eden sevgili yavrularımız için Ya Rabbi yardımına ihtiyacımız var. Bizler çocuklarımıza öğretirken aynen şöyle dedik. Siz üzerinize düşen çalışmayı yapın, Allah'a tevekkül edin. Sonra da duanızı edin. Doğru tevekkül anlayışını biz yavrularımıza öğretmeye çalıştık. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır ilahi prensiplerini yavrularımıza öğretmeye gayret ettik. Ama şunu da biliyoruz ki bizim gaye ve gayretimizi sen desteklersen Ya Rabbi Muhammed suresindeki gibi Ya eyyühellezine amenu in tensurullaha yansurkum ve yusabbit akdamekum buyuruyorsun. Ey iman edenler, siz Allah'ın dinine yardım edin. Allah da size yardım etsin buyuruyorsun. Ya Rabbi, dilimiz döndüğünce, gücümüz yettiğince senin davana, senin dinine hizmet etmeye gayret ettik. Bu yavrularımız da hizmet etmeye gayret ettiler. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi sınavlarda başarılı eyle onları. Hayatlarında başarılı eyle Ya Rabbi. Onlara emek sarf eden öğretmenlerimize, yöneticilerimize, ailelerine sağlıklı, hayırlı, güzel ömürler ihsan eyle Ya Rabbi. Senin huzuruna gelemeyenlere, yani namazını kılamayanlara namaz lütfet Allah'ım. Hidayetten uzak olanlara hidayet ver Allah'ım. Ya Rabbi, yaşadığımız coğrafyada, Ankara'mızda, Türkiye'mizde insanlarımızı ıslah eyle Ya Rabbi. Hidayet lütfeyle Ya Rabbi. Senin Kur'an'ını, Resulünün sünnetini öğrenmeyi ve yaşamayı lütfet Allah'ım. Ya Rabbi, dünyanın ihtiyacı olan kardeşliği, huzuru, barışı, yani İslam'ı bizler eliyle tekrar yeryüzüne hakim eyle Allah'ım. Hastalık belasını üzerimizden def eyle Ya Rabbi. İlahi Ya Rabbi, biz geçmişimizde anlattığımız peygamberleri, peygamberimizi, sahabe efendilerimizi, o büyük alimlerimizi Ya Rabbi, çağ açıp çağ kapatan komutanlarımızı Ya Rabbi, onlar gibi gençler yetiştirmeyi bizlere lütfeyle Ya Rabbi. Ya Rabbi şu gençlerimizi de onlardan eyle Ya Rabbi. Hazreti Ebubekir'in sadakatinden, Hazreti Ömer'in adaletinden, Hazreti Osman'ın ahlakından Ya Rabbi. Bütün sahabelerimizin güzel özelliklerinden lütfeyle. Ya Rabbi, Ertuğrul Gazimizden, Osman Gazimizden, Fatih'imizden, Yavuz'umuzdan, Ya Rabbi bu gençlerden de onlar gibi güzel komutanlar eyle. Ya Rabbi Mevlana'mız gibi, Yunus Emre'miz gibi, Hoca Ahmet Yesevi'miz gibi deruni alimler lütfeyle. Ebu Hanifeler gibi, İmam Şafiler gibi, İmam Buhariler gibi güzel alimler yetiştirmeyi bizlere nasip eyle Allah. Bu gençleri de onlardan eyle Ya Rabbi. Ya Rabbi, duaları kabul eden sensin. Dua etmemizi isteyen de sensin. Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin ve bütün peygamberlerin yaptığı kabul olmuş dualar arasında bizimkini de kat Ya Rabbi. Yarın gençlerimizi sınavdan yüz akıyla çıkart Allah. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.